Orada yetkililerle konuşuyor. Diyor ki bu Dakotalardan yanılmıyorsam yirmi beş taneydi. Biraz yaşlandık, unuttuk artık. Satın alacağım diyor. Alırsın, almasın, şuydu, buydu. Bunlardan satın alıyor ucuza. E, askeri uçak. Ama yolcu uçağı ama. Onun öncesinde değerli arkadaşlar biz küçücük bir hava yoluyuz. Tamam, bu Dakotaları satın alıyor. Askeri uçaklar ne olacak ki? Tamam aldın ama bu uçmaz ki. E bunların bakım görmesi gerekiyor. Asakaptan burada. Pilot da yok. Pilot da bulacaksın. Dakota uçuracak pilot nerede? Yok ki bizde. Amerikalılar ilk ne diyor? Diyor ki bir tane uçağı İstanbul'da uçurabilirsem teknisyeniyle ben bunu tamir ettiririm. İstanbul çok güzel bir şehir. Bu Amerikalı İstanbul'u beğenir. Geri gidince arkadaşlarına söyler, uçaklar her bir dakikada gelir buraya, teknisyenler gelir, biz bunu uçururuz. Sözün kısası tam böyle oluyor. Allah ondan razı olsun. Bildiğim kadar rahmetli oldu. Filmde de var değil mi? Zeki Bey geçiyor değil mi? Şimdi arkadaşlar geçmişimizde çok hikaye var. Tabii o kitapla konuşmam bitirmeyecek. Kitapta şunu diyor. İlk uçuş İstanbul'dan Eskişehir'e, kabindeki arkadaşlar burada değil mi? Bir su vermediler diyor. Bir su bile vermediler yazıyor. Burada bırakayım arkadaşlar. Ben üç yolcuya geldiğimiz zaman. Vallahi ben sizi alkışlıyorum. Şimdi yüz yirmiye gelemezsek, arkadaşlar yüz yirmiye gelemezsek zarar ediyoruz. Boş oluyor. Yani vallahi burada dedik güvenilir her şey dedik ya, sıraladık böyle ya. yüz yirmiye gelmezsek boş gidiyor. Hamdi Bey kızar bize. Sayın Başkanım kızarsın değil mi? Yönetim kurulu arkadaşlar da kızar bize. Olay böyledir bu iş. Onun için de yirmi dört milyar dolar ciro yapmamız gerekiyor.
Kameramanın arkasına geldim.
Koltuğa moltuğa yolcuya böldüm, yirmi dört çıktı işte. Ya çarptım daha doğrusu. yirmi dört milyar dolar ciro yapmamız lazım arkadaşlar. Güvenilirse söz vermemiz lazım burada. Herkes beraber. yirmi dört milyar yapacak mıyız otuz sekiz bin çalışanla? Yapacağız. Arkadaşlar yirmi dört milyon ciro, yüz yirmi milyon yolcuyla Allah'ın izniyle yörenin en büyüğü oluyoruz. Bir de bu beş yıldız var ya, Allah nasip eder belki bu sene beş yıldız oluruz. Beş yıldız olursak Avrupa'nın ilk beş yıldızı hava yolu oluyoruz. Biliyor musunuz bunu? Tamam.
İlk geldiğim günde söylediğim bir şey vardı. Biz eğer bu kast sistemini kırmadığımız takdirde, bir Türk Hava Yolları'nı bir anonim şirket gibi yönetmediğimiz takdirde Türk Hava Yolları'nın gelişiminin sağlayamayacağı yönünde bir fikir olmuştu.
Adamın sadece yüzünü al. Recep Tayyip Erdoğan'a benziyor.
Şöyle bir anım vardı. T Teknik'te tam diye bir depo yazılımı var. Burada çalışan bir mühendis arkadaş, bir arkadaşın vasıtasıyla beni ziyaret etti. Bir hanım arkadaş.
E, o da e, bir tanıdığını bulmuştu galiba, ben bana gönderdi. Kendisi geldi ve kendisine bir çay söyledim. Fakat çayı içemiyor, elleri titremeye başladı. Endüstri mühendisi arkadaşımız. Ben tabii serbest piyasadan gelmiş, pek bu ast-üst ilişkisini bilmeyen, buna da önem vermeyen biriydim. Fakat eli titremeye başlayınca çay döküldü.
Önem vermiyor mu diyorsun?
Rahatsız mısın diye sordum.
Sanmıyorum.
Yok, ilk defa burada böyle bir üst yönetimde çay içiyorum, özür dilerim dedi. Gerçekten bu beni e, çok o gün e, sert bir karar almamıza, e, kafamda e, karar almama e, sebebiyet verdi. Ve biz dedik ki, biz eğer bir aileysek, bütün çalışanımız ailenin bütün fertleriyle çok rahat bir şekilde görüşebilmeli. Tabii yıllar geçti. Ee, biz Türk Hava Yolları'nın bu kast yapısını kırmak için birçok çabaya girdik. Ne yaptık? Dışarıdan çok yetkin arkadaşlar getirdik. Çünkü bu kast sisteminin kırılması bir kültürün empozesiyle kolay değildi. Bu getirdiğimiz yeni arkadaşlar hem alanlarında çok yetkin hem de aynı zamanda Türk Hava Yolları'na çok ciddi değerler katıldı.
Video mu çekiyorsun?
Kattılar. Ve bu değer katma neticesinde yeni bir ekip oluştu. Aynı zamanda Türk Hava Yolları'nın da bünyesinden gelen çok yetkin arkadaşlarla bu aile yapısını e, konusunda, kurumsal bütünlük konusunda bazı ayrılıklar yaşanmaya başladı.
Ben de uçaktan şükür hani korkmayanlardanım. Ama ne olursa olsun hani bütün aerodinamik formülleri her şey alt alta dizseniz de ve her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Bu sadece bir mucize. Hiçbir zaman aklımız ermeyecek bunun nasıl olduğuna. Ama iyi ki var. Hem dünyanın en uzak noktasına kadar e, gittim. Türk Hava Yolları Singapur'a kadar uçtum. İnşallah Sydney hattı olduğu zaman Sydney'e kadar uçacağız. E, Türkiye'de de yine gitmediğim havalimanı kalmadı. Her gittiğim yerden de fotoğraf çekiyorum. Yani diyorum ki yani şaka değil, burası Bingöl diyorum. Yani Bingöl'de bir havalimanı var. Bingöl'den mi geldin burası? Orada çok güzel anıları da var oradaki arkadaşlarımızın. Mesela diyorlar ki bazen e, yolcularımız geliyor. Uçak nerede? E, gitti diyorlar, uçağımız on birdeydi. E, geri gelsin çağırın diyor, bizi de alsın diyor. Çok hoş şeyler gerçekten ama ne mutlu ki hava ulaşımı var artık. Mesafeler kısaldı. E, bu kadar hizmeti yapan herkesi biz saygıyla efendim selamlıyoruz buradan.
Büyük alkış, şahanesiniz siz. Şahane çocuklarsınız. Size maşallah. Görünmüyor ki.